Bugün sizlerle yanımda Kayra ile birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Büyüt oğlum.
Öyle yapma. Öyle yapma.
Tamam büyüt.
Lan
Biraz yana çek, biraz yana.
Heh. Lan böyle mi bakacağım ben kameraya?
Kanka ters çevir, ters.
Ne?
Ters çevir.
Ya ben kamerayı yapmayacağım vallahi. Gerek yok zaten.
Tamam arkadaşlar hadi gir.
Girdim.
Merhaba.
Yapma.
Tamam.
Bak sonra telif yeriz var ya.
Tamam.
Ses kız.
Kısayım.
Telif yeriz.
Tamam kıstık arkadaşlar. Sessiz inşallah izleyin. Vallahi.
Allah yenebiliriz, yenilebiliriz. Adamlar da iyi.
Bilmiyorum ki, bilmiyorum. Bilmiyorum.
İki kişiyiz.
İkimiz de aynı kutuyu kırdık oğlum.
Al al.
Dur lan, benim aksesuarım var. İyi, yaktım seni.
Oğlum benim de bir sürü şeyim var da adamlar çok vuruyor.
Ben kaçam.
32 karakter var. Bir de 38 tane de elmasım var şu an.
Aa, orada şey var, öldürürüz biz onu.
B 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 öldü.
Beautiful.
Bir öldü.
Beautiful. Beautiful.
Yanımdaki BS Kayra 35.
Abim yaptı bu adı.
Evet.
Seviyorum yani. Abim yaptı.
Güzel ad ya.
Hı. Seninki de benim Azat Sil.
Evet. Mesela öyle.
Azat Sil mi? Güzel oğlum. Gel lan buraya Tara. Tara'yı öldürdüm lan artı yüklü. Ama bunu aldım.
Oğlum adamlar da iyi ha.
İyi değil. Ben öldürürüm hepsini.
Rakiplerimiz iyi. Adamların kostümleri fazla.
Kostümleri var.
Kostümler işe yaramıyor ama güzel görünüyor.
Ama seni güzel bir oyuncu olarak gösteriyorlar.
Evet.
Bir tane bile efsanevin olsa vallahi çok güzel gözüküyor. Adamlar seni iyi oyuncu sanıyor.
Ve değerli.
He. Vallahi böyle amık amık normal kostümlerle gezmek.
Oğlum sen öldün mü?
Yo.
Adam çok iyi ama ha.
Hatta 9 yüklü balliyi öldürdüm. Ama kanka ben ya zar zor.
Lan! Ölüyorum.
Kanka bir vurun.
Ölüyorum. Öldürdüm. Ama ölüyorum.
Kanka öleceğim.
Öldüm. Öldüm ya oğlum.
Telif.
2-1.
2-1 mi?
<laughs> 2-1 bitirişi.
Ben çıktım direkt. Son ekrandasın.
Çıkış.
Vallahi oğlum bu güncellemeyle bir sürü şey geldi. Kutularda falan geldi. Çok sevindim.
Bakın arkadaşlar bunu 30.
Arkadaşlar bende ne var bakın. Watch out. <laughs> Watch out.
Bende de ona bakarsam.
Lan çekerim lan.
Bende bir de beri var.
Seni kaydırıyorum. E bende ne beri var? Hadi gidelim.
Maça. Oğlum çift hesaplaşma yapmayalım artık ya.
Dur lan dükkana gidelim. Dükkana bir bakacağım ben.
Savaş topu mu yapsak? 5'e 5 savaş topu yapalım mı?
Bilmem.
Yap sen. 5'e 5 savaş topu yap.
Oğlum hesaba sorunun çok kötü. Ama neyse senin için yaparım. Yaparım. Yaparım cinim. <laughs> Cinim. Cinim.
Spike'la oynuyorum ben. Oğlum Spike'la keşke oynamasaydık. Kaleci olacağım.
Kaleci mi?
Hı.
Ben diğer tarafın kalecisi olayım o zaman. Diğer tarafın.
Oğlum sen bendensin.
<laughs> Benim <coughs> kanka benim şeylerim var.
Lan git.
Dostluk maçında oynayak mı onları? Ben kendime göre şeyler kurdum.
Tamam. Ben de kurdum. Oyunu.
Ama benimki bok gibi. <laughs> Biraz seninkini oynarım. İlk önce benimkini oynarız.
Tamam, 4 dakika olmuş, 15 şey 14 dakika olduğunda bana ben bakarım. O kaleci ben mi olayım?
Kaleci sen ol.
Tamam. Bırakmayın ha, iyi öldürün adamları. Bırakırsanız bende. Ben de biraz araya gideceğim ha. Emirhan Uslu kalede dur biraz.
Kaleci oyuncusun senin.
Kaleci oyuncuyum. Oğlum bir yapma şunu. Ultini kullandım al ya. Ultisini kullandım al. Topu almak için ultisini kullandım.
Öldüm, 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 öldüm.
Ölmeyin. Ölme, ölme. Lan öldüm, o ne? Adamlar ne oynuyor? Lan bırakma, bırakma, ne yapıyorsun? Klan kimidir nedir?
Clancy? Clanky değil, Clancy.
İşte Clancy'dir. Adı şey, oyuncunun adı Clancy değil. Şey adı. Adam kendi adını Clanky koymuş. K'len bir de C'len değil.
Nasıl o adam oynamayı bilmiyor.
Öldü zaten, çıktı oyundan, farklı girdi. Allah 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 Allah.
Ay Hyper şanslı kendini bile öldürdüler oğlum, bunlar cani. Biz öleceğiz.
Oğlum. Allah. Herkes ölüyor. Bu çok kötü ya. Çıkacağım.
Çıkacaksın mı?
Çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Dur lan geliyorum.
Oğlum koca Spike şurada.
Sandy.
Topu yakaladım. Gidiyorum. Allah Allah. Lan şuradan mı çekeyim pas? Pas. Oğlum tut lan, tut lan. Tutun. Ya topu tutsanız mallar ya, adama vuruyorlar. Lan lan lan.
Kanka ben zehirleniyorum. <laughs> Öleceğim.
Yapma yapma. Emirhan Uslu mal mısın? Valla Emirhan Uslu diye biri var. Mal gerizekalı ya.
Kanka ben yanlışlıkla attım. Kanka. Berabere bitecek lan. Uzatmalar gelecek de berabere mi bitecek yoksa? Yoksa berabere mi?
İleriye gitti. Alın şu topu ya.
Kanka beni de öldürdü Search.
13, 12, 11 gol yemeyeceğim. Bu iki kişi kalede. Sen de dur. Bekle kalede. Dur. Ya adamlar geliyor.
Ben seni öldüreceğim. Öl.
Öl. Aha uzatmalar. Berabere bitmesin.
Berabere. Aa, Hyper şansı beni bile öldürüyorlar. Oğlum bunlar çok cani. Ama atıyoruz yani. Ben en fazla berabere biter.
Lan.
Gel buraya Morty.
Öldürün.
Kanka çok kötüyüz benim.
19, 18. Atıyoruz. Vur. Kimdeyse vursun. Allah.
Kanka öldüm öldüm öldüm.
Onlar da.
Öldüm kanka. Beraber oğlum beraber.
Lan. Mortis öl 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 öl. Maç bitti be. Berabere ya. İyi en azından yani.
Adamlar da gitti.
Hepimiz yenildik, bu ne lan?
Oğlum çok iyi oynadık hepimiz.
Ama kazandım 200.
Oğlum iki turdur kaybediyorlar.
Kaybetmiyoruz oğlum. Birincisinde kaybettik. Bunda berabere kaldık. Ya normal ben video çekmediğim zaman çok iyi oynuyorum. Video çekince mi kötü oynuyorum?
Dur ben. Oğlum ben de heyecanlanıyorum video çekerken. Sen. Dur ben en iyi karakterimi alayım.
Ben artık o aşamayı geçtim.
Ben artık en iyi karakterimi aldım. Sanırım en iyi karakterim de olmayabilir.
Ne?
En iyi karakterim de olmayabilir.
Evet. Ya bizim amacımız şu an karakter çıkartmak ve eğlenmek bu işte.
Olmayabilir. Şey ne tatlı bir çocuksun.
He.
Bu bebiş. Bebiş.
Biraz bizim bazen mahallede otizmli oluyoruz. O yüzden ben de oluyorum aslında bazen.
Aa kanka şu anda topa hiç dokunmadım.
Ben artık şey değilim ya. Kaleci maleci değilim. Boş kalsın kalemiz.
Kanka ben valla görünmez oldum. Gidiyorum, sana geliyorum.
Aa gol oluyordu. Ah be direkt. Oğlum şu direkt olmasaydı gol da. Herkes ölüyor. Adamlar almasın da biz almaya gidiyor. Adamlar aldı.
Alamadı ki, ben yandan gidiyorum.
Aldı. Lan. Lan adamlar da. Heh. Al Kayra. Lan bana ver, bana ver yana arkaya.
Oğlum ben dur.
Atma oradan.
Allah. Kanka az kalsın diyordum. Az kalsın diyordum ya.
Öldürdü beni oğlum, bura çok karıştı. Topu alsana mavili. Oğlum bu kim ya? O topu almayan mal gerizekalı.
Kanka Shelly geliyor. Shelly geliyor.
Ultili değil, ultili değil, ultili.
Az kalsın tuttuk. Az kalsın. Kanka yine mi beraber olacağız lan? Ben sana dedim.
Daha bir dakika var. Daha gol olabilecek bir skor.
Bir atsak oğlum ben zaten korurum.
Oğlum bir yapın, bir tane atın var ya. Bir tane atın ya, bir tane atın. Kop kolay bir yer, bir şey. Yemeyin, yemeyin, vur. Adamlar da var ya bizde.
Allah kanka ölecek miyiz bilmiyorum. Ama ölmeyeceğiz lan.
Adamlar da adamlar vurdu. Kale, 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 kale. Lan. Öldür.
Kanka benim internetim gitmeye başladı.
Aa, var ya, buralar ölüyor.
Aa, kanka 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 ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Ah be, Muslera kim ya? Aa, 1-0 uzatmalara gidecek maç.
Uzatmalara girmeyecek ki kaybedeceğiz. Ben sana dedim oğlum ya.
Kanka 1-0'da uzatmalara gidiyor. 2 olması lazım.
Ölün.
Uzatmalar oluyor.
Kanka tutmamız lazım. Tutmamız lazım. Kanka.
Atın atın hadi 9 8 7 6 5 4 3 Vur.
Ben gidiyorum kanka. Ben gidiyorum. Over'da kanka öleceğiz.
Ah be maç.
Bak hani overtime?
Ya ben öyle sanıyordum da. Oğlum biz video çekerken niye bok gibi oynuyoruz?
Kanka dur şimdi ben şimdi üstlerine
Hiçbir karakter çıkmadı.
dur ya. Dur kanka bu video böyle bitmemeli.
Zaten bitmeyecek. Daha 4 dakika daha şey yapabiliriz. Ya yüreğimin şeyim şarjı bitti, o yüzden atamadım arkadaşlar.
Kanka ben çift oynayayım.
Hiper şarj ne?
Valla ben çift hesaplaşma açtım.
Artık en son maçlarımızdan biri arkadaşlar. Bunu da attıktan sonra bugün
Valla bu video çok kötü geçti.
evet yani hiç kazanamadık. Normalde iyi oynuyoruz.
Mal gibi oynadık.
Yani mal gibi demeyin bize.
Abi valla ben
Abi ben sürü ya oyna.
oğlum benim de oldu.
Davul çaldı.
Kanka dur ben şey gibi davranıyorum. NPC.
Ahan ahan ahan. Öldürüyorum. Draco, oha Draco'ya bak.
Oğlum ben Drago'yu ben öldürebilirdim Drago'yu.
Öldürdüm. Draco'yu öldürdüm.
Nasıl öldürdün?
Öldürdüm.
Kanka beni bekle. Beni bekle. Beni bekle. Ya.
Gel gel kanka burada.
Senin ben kafanı sikeyim.
Niye? Küfür etme.
Oğlum bekle diyor.
Küfür etmesen iyi olacak artık. Oğlum iki tane lan var senden.
Oğlum ben geçiyorum. Oğlum iki tane adam yok ki, birisi benim. Sana geliyorum.
Oha 6-7 yüklü.
Ya bugün neden bok gibi oynuyoruz?
Neyse ikinci olduk yine. Artı 7 olduk. Bak.
Oğlum birinci bile olamadık hiç. Neyse.
İkinci olduk. Oğlum biz niye video çekerken gerçekten bok gibi oynuyoruz? Destansı be. Ender.
Onun için gizemli gelmesi lazım.
Allah gizemli gelseydi iyiydi yine ya. Oğlum bundan bir çıkmıyor.
Oğlum ben Griff'le çok iyi oynamıştım. O yüzden Griff'le oynayacağım. Griff, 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 Griff.
Bak. Bugün şu onu almaya çalışacağım ben evde.
Kanka vallahi ben.
Ben iki part atacağım bugün. 3-4 tane video atacağım valla. Uzun videolar. Dediğim gibi uzun video serüveni artık kısa video çok atmıyorum. Hazırsın. Ben de hazır verdim.
Kanka! Saat 10.
Birazdan videoyu bitirelim. Bir durdurayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar biraz durdurmak gerek oldu. Video çok şey olmasın diye direkt maça geçelim diye. Onda birazdan zaten video bitecek arkadaşlar.
Yani böyle, böyle kalacak. Part 2 gelir artık.
Part 2 yapacağız.
Evet.
Yani maçın yarısında
Part 2 yapmayalım. Atmayalım da bölüm 2 yapalım.
bölüm 2 yaparız evet. Ya bence bitirelim arkadaşlar.
Hadi.
Ya
Evet. Neden öyle yapıyorsun ki oğlum?
hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.